Bir erkek çocuk meydana gelecek, Beni İsrail'den bir erkek çocuk doğacak, senin iktidarına, siz söyleyin, son verecek dediler. O zaman her sokağın başına yirmi dört saat nöbetçi dikti. yirmi dört saat nöbet koydu. Hangi sokağın içinde erkek çocuk dünyaya gelirse ne olacak siz söyleyin? Yüzebbihûne ebnâ, koyun gibi kesilecek. Şu karara, şu kanuna bak, şu kararnameye bak. Hakikaten doğan erkek çocuklar kesildi, kesildi, kesildi. Nihayet Hazreti Musa'yı doğuran annesi ne yapsın? Kesilecek. Gönlü razı olmadı, kundakladı, bir sepet içine koydu. Nereye saldı siz söyleyin? Nil nehri üstüne koydu. Yüreği dayanmadı onun ölümüne, teslim edilmeye.